Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir çekiliş videosuyla tekrar karşınızdayım. Bu hesap bana takipçim tarafından bağışlandı ve abi çekiliş yap dendi. Oyunu bıraktım. Sana lazım olursa kullan dedi. Ve ben de bu isteği kabul ettim. Abonelere çekiliş yapmak istiyorum. 10.685 kupada. Şöyle savaşçıları da göstereyim. 27 tane karakteri var. Şöyle yavaş yeneyim bakalım. Açılacak savaşçılarda 9 tane kalmış. Tara ve gördüğünüz gibi de bunlar yok sadece. Yani size de çıkabilir. Sonuçları bir haftaya açıklayacağım. 8500 kupalı hesap çekilişinin sonucu yarın akşam olacak. Onun ardından bu çekiliş bir hafta sonra açıklanacaktır. Videoyu beğenmeniz ve yorumlara katılıyor yazmanız yeterli. Görüşmek üzere.